Merhabalar, Çanakkale'den ayrıldık. Marmara Adası'na doğru gidiyoruz. Sabah beş buçukta kalktık. Daha güneş yeni doğuyordu. Gittikçe saati erkene alıyoruz çünkü hedefe doğru yaklaşmamız gerekiyor. Zamanımız azaldı. Bugün de Marmara Adası'na çocuklarımızı ve anneannesini getirtiyoruz. E işte Duru da gelecek oradan. Hep birlikte İstanbul'a doğru seyir yapacağız. Hafta sonu olduğu için okul yok. Birlikte biraz seyir yapalım istedik tatil öncesinde de. Hem de uzun zamandır görüşmüyorduk. Güzel oldu. Heyecanlıyız onlarla da buluşacağımız için. Şimdi Marmara Adası uzun bir yol, on altı saat kadar gösteriyordu navigasyon. Bakalım saat kaçta orada olacağız.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'ne yaklaştık. Dümen bende olduğu için önden çekemiyorum. Buradan camın arkasından çekiyorum. Köprüden biraz bahsetmek gerekirse Türkiye'nin beşinci asma köprüsü bu. Ee, yüz seksen üç metre uzun yüksekliğinde, on sekiz Mart'tan dolayı böyle bir yükseklik yapmışlar. Ve, e, orta uzunluğu da iki bin yirmi üç metre. Avru-, dünyanın bildiğim kadarıyla en uzun orta uzunluğu olan, orta uzunluğu olan köprüsü iki bin yirmi üç metrede Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılına ithafen iki bin yirmi üç metre olarak yapılmış. Böyle bilgiler okudum internette. Güzel Gelibolu'yla Lapseki'yi birbirine bağlayan güzel bir köprü oldu. İhtiyacı varmış bu bölgenin bu köprüye zaten. Feribotla yaklaşık otuz dakika süren yolculuk bu köprüyle altı dakikaya inmiş. Böyle gemi trafiği çok yoğun Çanakkale Boğazı'nda. Çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Sabah erken kalktığımız için Tarık da uyudu. Yaklaşık bir saattir ben kullanıyorum. Heyecanlı ve zor bir yol. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar Çanakkale'den. Yanımdan geçiyor. Şöyle bir zoom out yaparsam haritaya, gemi trafiğini oldukça yoğun. Los Angeles gemisi geçiyor bize. Bize anons ettiler. Los Angeles gemisinin arkasından gidiyoruz. Herkes onu bekliyor, bu da onu bekliyordu. Arkada da bu bekliyordu. <laughs> Bye bye.
Ve Çanakkale Boğazı'ndan geçtik. Üçüncü denizimiz olan Marmara Denizi'ne geldik. Şu anda Marmara Denizi'ndeyiz. Marmara Adası'na doğru devam ediyor yolculuğumuz.
Anlaşıldı. on dört on beş. Sektör Gelibolu, sektör Gelibolu, Sektör Gelibolu.
Ve Marmara Adası'na geldik. Son durağımız burasıydı. Dalga yoktu. Bol bol uyudum. <laughs> Biraz rüzgar var. Çocuklar da gelmiş bekliyorlar. Mesaj attı buradayım buradayım diye bağırıyorum diye ama ben hala göremedim. Ama bizi görmüş, fotoğrafta çekti. Tahminimce şuradaki kafelerden birindeler. Şimdi buradaki marinaya giriyoruz. Günlüğü iki yüz T L. Bizim teknenin ölçüleri için. Elektrik su alırsak iki yüz elli.
Marmara Adası'na geldik. Yavru kuşla kavuştuk. <laughs> Şimdi biraz alışveriş yapacağız. Yemek hazırlayacağız teknede. Anneyle baba da bizi bekliyorlar.
Marinada tatlı su bağlantısı da vardı. Şimdi herkes tekneyi yıkıyor. Babam Duru, Tarık. En kirli yerler. Her yer kirliydi aslında. Tuzlu su oldu. Annem de iskorpit aldık. Balık çorbası yapıyor. Kolay gelsin.
Aha. Buradan akıyor. Ne yapayım?
Önce üstü yıkayıp sonra camları silmeniz lazım. Hem de bu arada daha fazla şey olur, temizlenmiş olur. Mis gibi kokuyor şu an burası. Biraz yürüdük. iki yüz üç yüz metre kadar. Etrafta pansiyonlar var. Çok sakin, çok sessiz bir bölge. Kaç saattir dolaşıyor bu minik yavru. Annesi babası da önden gidiyor. Oynuyor oynuyor. Yanımızdan ayrılmadılar. Hey! Merhaba Zeytin. <laughs> Hadi yürü koş. Annem baban gitti.
Hadi koş, koş. Gel.
Burası da diğer tarafı adanın. İskeleden sağ tarafa doğru yürüdüğünüzde daha ileride plajlar varmış. Ama oldukça küçük bir ada. Sevimli. Yerliler çok fazla. Hiç turist yok.
Aşağıdayken zaten hiçbir şey göremedim.
Böyle değişik. Çok fazla turistik değil. Şöyle sokaklarını da çekelim.
Seviyoruz Goldwing'leri.
I love Marmara Adası. Ada çok böyle gezilecek yeri çok fazla yok. Daha doğrusu koyları var. Biz hemen limana koyduk tekneyi. Sağa ve sola yürüdük. Böyle çok fazla turistik değil. Daha çok yerel halkın olduğu, küçük küçük dükkanların olduğu şirin bir yer. Arka tarafta plajlar, beachler varmış. Bir de bu adanın mermer ocakları meşhur. Adanın diğer tarafında Saraylar denilen bölgede maden şey mermer madeni çıkarılıyor. Hatta yurt dışına ithal de ediliyormuş. Mermeriyle meşhur. Hatta Marmara'nın mermerden geldiğine dair söylentiler varmış. Daha büyük herhalde. Geldik. Geldik.
Tam şansa.
Hızlanıyoruz. Burayı sallamacalar. <laughs> Düşüyor çocuk. Tutun, çok hızlı salladı. İyi misin?
Neyse tuttum dedim.
Neyse fazla hızlı sallamayalım.
Ve son durağımız olan Marmara Adası'ndan ayrıldık. Şimdi artık İstanbul'a doğru yol alıyoruz.